İlk deneyimimizdi çim sahada ee, ama buna rağmen gayet iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Zaten e, futbolcuyum. Daha çok milli maçlara, e, resmi maçlara falan çıktım. Buradaki arkadaşların çoğunda yeni tecrübeleri oldu. Gayet güzel bir maçtı. Hani yeni olmalarına rağmen...
Gayet heyecanlı bir maçtı.
Bizden daha fazla oynadıklarına, bizden daha fazla tecrübeli olduklarına inanıyorum. Biz de gayet iyiydik bence. Önemli olan mücadele etmekti. Hepimiz terimizi <laughs> akıttık sonuna kadar.
Ee, biz Marmara Üniversitesi Kadın Futbol Takımıyız ve bizim okulumuzda kadınların da futbol oynayacağını göstermek için e, böyle bir oluşum kurduk. Çok keyif aldık ilk çim saha e, mücadelemizde. Hepimiz, bütün arkadaşlarımın e, emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Antrenörlerimizin eline sağlık, emeğine sağlık. Bu arada Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun şimdiden, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Teşekkürler. Konuşmak isteyen?
Evet, merhabalar. Ee, arkadaşlarımız çok güzel bir e, mücadele e, örneği gösterdiler. Ee, okulumuzda bir e, turnuvamız var, rektörlük turnuvamız, e, rektörlük kupamız ama e, kadın futbol branşımız henüz yok. Bizim fakültemiz bu anlamda bir ilki gerçekleştiriyor. Buradaki bütün kadın arkadaşlarımız diğer insanlara, diğer kadınlara örnek olmaya çalışıyorlar aslında. Biz de yaptıkları şeyle gurur duyuyoruz. E, kadınların halı sahalarda da var olabileceğini, e, mücadele gösterebileceğini göstermek istiyoruz burada hep birlikte. E, bugün maçta da çok güzel bir mücadele e, gösterdiler. E, ellerinden geleni yaptılar, çaba gösterdiler, her şeyi yaptılar. E, bundan sonra bu şekilde mücadele edeceklerine ve bu sporun kadınlar arasında daha çok yayılmasına katkıda bulunacaklarına inancımız tam. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Onlar da kendileriyle gurur duyuyorlardır eminim.
E, bizim aslında amacımız öncelikle bir kıvılcım yakmaktı. Bunu da geçen sene fakültemizde başlattık. Ben yıllarca futbol oynadım bir erkek olarak. Kadınlar futbol oynayabilir mi sorusunu kendime çok sordum ama yani arkadaşlarımı, öğrencilerimi demeyeceğim, arkadaşlarımı gördükten sonra artık hiçbir şüphem yok. Kadınlar en az erkekler kadar iyi futbol oynayabilir ki çok daha yürekten oynayabilir. Ben buna inanıyorum. Bugün bizim için bir başlangıçtı. Çok daha iyisi olacağına inanıyorum. Oyuncularımla, arkadaşlarımla gurur duyuyorum. İnanıyoruz ki bu turnuva devam ettikçe biz de gelişeceğiz ve çok daha iyi sonuçlar almaya devam edeceğiz. Hepinize burada kameranın huzurunda çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, emeklerinize sağlık.
Ben e, öncelikle tüm e, oyuncularıma teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, centilmence e, fair play içerisinde çok iyi bir mücadele verdiler. E, ve aynı zamanda ben de Atatürk'ün e, Türk kadınına e, dünyadaki birçok ülkeden daha önce e, verdiği haklar doğrultusunda e, onların bu sporu burada e, çok iyi bir şekilde e, yaptıklarını düşünüyorum ve e, bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla ve minnetle anıyorum ve e, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum.
Abi, Ferhat abi, müziği ayarlarız seremoni için. Şampiyonlar Ligi.